Vallahi herkes sana diyor ki Ali diyor yoluna devam et, meyve veren ağaç taşlanır diyorlar ve böyle temiz kalın diyor. Yani gerçekten de ben şimdi seni uzun zamandır artık kaç ay oldu?
Mustafa Bey, can güvenliğimiz yok ki. Bana desinler ki senin can güvenliğin var. Çık açık açık her şeyi konuş. Ben böyle açık açık size Erdoğan Yıldız'ın da nasıl bir insan olduğunu anlatırım. Şu an nasıl bir yol izlediklerini de anlatırım. O mekruh binaya kaç kere girip çıktığını da anlatırım. Ama can güvenliğimiz yok ki Mustafa Bey. Bunları konuştuğum zaman insan kırılıyor ya. Diyor ki acaba ben diyorum Fatih'e kötülük mü yapıyorum? Hani sonuçta az kaldı faillerine. Bugün Esra Hanım da bahsedecek büyük bir ihtimalle dünkü benim geceki yayınımdan. Ve işte en çok zoruma giden aylardır mesela yayın yapıyorum. Hiçbir zaman jeton talebinde bulunmadım. PK atmadım. Yeri geldi Mustafa Bey 5 kişi yayın yaptım. 5 kişi ya sabahlara kadar. Şimdi Allah razı olsun 2000 insan beni izliyor. 3000 insan olduğum yeri geliyor. Videolarım tutmuş, herkes bizi konuşuyor. Kardeşim sen düne kadar laf diyen oldu mu demişler. Hala yazıyorlar. Tanımıyorum da yazanı. Sadece elini sıktım, sarıldım, sigara ikram ettim bir de o insanlara. Ve bana diyorlar ki sen taksiye verdiğin parayı bile söyledin. Arkadaşlar yani söyledim çünkü insanız hepimiz. Cebimizde var yok. Yani 5100 lira tutsa
Tamam da taksinin parasını onlardan mı aldın abi yani sen istediğin kadar söylersin yani.
yok yok. Şimdi Mustafa Bey zaten eksik olsaydı
Az para mı abi bir taksiye verdin helal olsun yani o kadar para verip gittin yani.
yok yok. Eksik olsaydı Mustafa Bey zaten ben Erdem abiden isteyecektim. Çünkü cebimde tam o kadar vardı. Hani 5050 lira dese 50 lirayı veremeyecektim. O yüzden hani bunu söylememdeki maksat çok tuttuğunu düşünüyorum Mustafa Bey. Çünkü ben geçen sefer de Necmettin abinin yanına geldiğimde 3000 küsür lira tuttu. Hani adam bir de oradan beni şey yapıyor taksici. Diyor ki günümü mahvettin diyor. Hadi diyor. Anladın mı mesela? Örnek veriyorum. Adamın gününü de zayi ettim. Benim yüzümden çalışamadı da. Hani bu ben bir de bunu kötü bir niyetle söylemedim yani. Kimse bana çıkarsın bir 5000 lira versin asla kabul eden bir insan değilim Mustafa Bey bile. Hatta siz beni hiç tanımıyorsunuz Mustafa Bey. Hatırlıyor musunuz? Sizin yayınınıza gelip her gün hediye atan, destek olan, bütün yayın için mesela herkese destek olan bir insan. Cebimdeki son kuruşa kadar. Pınar ablaya da öyle, size de öyle, Aysu ablaya da öyle, Tayfun Bey'e de öyle. TikTok'ta kim Fatih'ten bahsediyorsa ben ona hediye atmışımdır.
Özellikle de hani seninle görüştüğümüz günden beri de kamera arkasında hani kamera önünde değil kamera arkasında sen bana özellikle şunu söylüyordun. Abi Fatih'i bırakma. Yani Fatih'le ilgili haftada bir iki bari yayın yap. Fatih gündemde kalsın falan diye bunu özellikle de söyleyen. Ben de hani bu konuda bilgiler yok araştıralım bir şeyler bulalım birlikte de yayın yapalım diye konuştuğumuz insansın. Yani sen şimdi benim yayın ben diyelim ki sen bunu bana söyledin ve ben yayın yaptım. Sen de yoksun. E ne kazanacaksın? Yani senin cebine bir şey mi girecek şimdi ben yayın yapınca?
Yok işte girmedi.
Yani işte buradaki o zaman yani niyetin belli, davranışın belli.
Vallahi Mustafa Bey her ay
Bu arada bunu iş olarak yapıyorsan bu işten para kazanman da normal.
Yani buradaki önemli şey bir, yalan bilgi yaymamak, iki, iftira atmamak, üç, ahlakını bozmamak.
Evet.
Yani bu üçün olduktan sonra tabii ki yani bir yerde para kazanacaksın. Artık dijital yayıncılık diye bir şey var. Şimdi ben bir gazetede de yazı yazıyorum. Burada da yayıncılık ama benim asıl geçim kaynağım burası arkadaşlar. Yani o gazetede çok düşük bir maliyete, çok düşük bir ücret alıyorum. Çünkü hani her gün gidemediğim için, sadece yazdığım için falan. Ama normalde de çalışsam bir gazeteden alacağın şey belli, ortada ama istediğimi de söyleyemiyorum. Ben orada istediğimi yazamıyorum ama burada istediğimi söylüyorum. İstediğim araştırmayı yapabiliyorum burada. Orada yazamadıklarımı burada çatır çatır konuşabiliyorum. Yani dolayısıyla burada bağımsız yayıncılık yapıyorsak tabii ki insanlar da destek olacaklar. Çok teşekkür ederim destek olanlara. Sadece hani hediye atmak değil YouTube'da. Özellikle TikTok'u tam bilmiyorum ama burada izlenince de. Şimdi mesela canlı yayında insanlar sizi izliyor. Özellikle premium kullanmayanlara ara ara reklamlar çıkıyor. O reklamlardan birkaç kuruş para kazanıyoruz. Ya da sonrasında izleyenlere reklam çıkıyor. O reklamlar izlendiğinde, o reklamlar tıklandığında biz o zaman para kazanıyoruz. Yani tabii ki kazanacağız. Burada başka türlü hani aç kiramı ödeyemezsem araştırma yapabilir miyim? İşte mesela kedimi ameliyat ettim. Tedavi 100.000 liraya yakın bir tedavi oluştu ve tedavisi devam edecek muhtemelen. Şimdi ben kedi, yani sonuçta para kazanamazsam onu tedavi ettirebilir miydim? Nasıl ettirecektim? Hani şey hikaye bu yani geçim kaynağı. İnsanız biz daha yani. Herhalde bize böyle gökten işte sepetle meyve sebze inmiyor evimize <laughs> yani. Dolayısıyla kiramı da birileri ödemiyor hayrına. Dolayısıyla burada zaten kazanmak gayet normal. Yani burada sen bunu açıklamak zorunda değilsin. Hayır ben kazanmıyorum. Kazanabilirsin. Kazanmak da ana sütü gibi helal. Sen kimseye silah zoruyla beni izle diyor musun? Sen kimseye beni izlemek zorundasın kardeşim, izlemezseniz sizin evinize şunu yaparım.
Demiyorum. Vallahi demiyorum. Yayın bile Mustafa Bey, yemin ediyorum.
Bunu... Ama bak tıpkı bunu söylemediğin gibi Ali'cim, bunu tıpkı söylemediğin gibi kimsenin de sana yayın yapamazsın demeye hakkı yok kardeşim. Gidersin yargıya başvurursun. Haklıysan yargı karar verir.
Şimdi şöyle söyleyeyim Mustafa Bey, bir kere bile yayın paylaşmışlığım yok biliyor musunuz? Ben öyle yayın da paylaşmam, bana gelin de demem, beni izleyin de demem. Sadece sizden ricam şudur. Arkadaşlar izlemek istemiyorsanız, beni sevmiyorsanız, benim verdiğim bilgilere güvenmiyorsanız beni takip etmeyin, beni izlemeyin derim herkese. Ve kimseyi, Ömer seni tanımıyorum mesela. Fatih'le hiçbir bağın yok. Seni ben niye yukarı alayım? Mesela orada sarıldım, elini sıktım. Seni ben neden yayına alayım? Seni kötüledim mi kardeşim? İsmin geçti mi? Niye geldin mesela dünkü yaptığın izlenimi şuradan yapıyorsun? İsminizi bile geçirmiyoruz. İsminizi bile zikir etmiyoruz ki mesela.
Tanımıyorum ki sizi. Açın yayınınızı kendiniz mesela yapın. Ben hanginizin yayınına geldim müdahale ettim?
Evet, mesela de ki ya kardeşim Ali bu konuda yalan söyledi, doğru bilgi budur diye kendi yayınını aç.
Aynen. Ali yalancı deyin. Ali sahtekar deyin. Ali burada onun karısına kızına mesaj atmış deyin. Çıkartın ispatlayın bunu da bir de insanlara. Yapın yani arkadaşlar. En doğal hakkınızdır. Burası sosyal medya. Sosyal medyada bu böyle olur. Ama burada Ali Kıran baş kesenlik yaparsanız işte seni döveceklerdi. Biz tuttuk. İşte sen nasıl geleceksin o cenazeye? Hangi yüzle geleceksin? Hani bilmem ne yapacaksın, bilmem ne yapacaksın, bilmem ne. Sen kimsin ki canlı yayın açıyorsun? Bana yani bunlar mesela sen kimsin ki Çağrı'yı konuşuyorsun? Sen kimsin ki Çorum'da defnedilmemiş? Bir de bana diyorlar ki senin Fatih'te ne faydan var diyorlar bana mesela. Bu çok zoruma gitti benim. Sen Fatih için ne yaptın ki diyorlar bana. Sen kimsin diyor bana mesela.
Şimdi şöyle bir şey var ya, hani literatürde konuşulur. Bir insan bir insana karşılıksız yardım etmesini bilmeyen insanlar herkesin niyetini sorgularlar. Ve herkesi kendisi gibi zannederler. Şimdi bu insanlar hep bir çıkar odağı üzerinden ilerlemişler. Ondan dolayı da diyor ki ya bu adamın da demek ki bir çıkarı olmalı. Öyle bakıyorlar. Yani yoksa vicdani bakarlarsa böyle görmezlerdi. Ama yok. Tabii bunları yıldıracak mı? Bence bunların hiçbiri seni yıldırmasın. Yani beni hiç yıldırmadı. Biz çok tehdit aldık. Sen de alıyorsun yer yer. Yılmadan devam edelim. Şimdi